Ee, birinci aşama negatif yük ile yüklü bir elektroskopun topuzuna yüksüz iletken K levhası bir iletkenle bağlanıyor. İkinci aşama K levhasına K ile aynı boyutlarda topraklanmış iletken L levhası aralarındaki uzaklık D olacak şekilde yaklaştırılıyor. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar birinci aşamada metal bir levha eksi yüklü arkadaşlar bir elektroskopa bağlı. Tabii ki arkadaşlar var olan eksileri arkadaşlar yarıçapına göre paylaşır. E, sistemin toplam yükü eksi yüklü desek. Peki arkadaşlar ikinci aşamada K levhasının yanına topraklanmış arkadaşlar bir L levhası bağlanıyor. Arkadaşlar K ile L arasında etkili elektriklenme gerçekleşir. Hareket eden daima eksi yüklü elektronlardır. Arkadaşlar eksi eksi iter. Eksiler ta toprağa doğru gider. Eksiler aşağı doğru gittikçe şurası gittiği kadar zıt işareti artı ile yüklemiş olur. Artık L'nin işareti artı, K'da tabii ki eksi yüklüdür. Peki buna göre hangileri doğrudur? bir. İkinci aşamada levhası L levhası artı ile yüklenir. Arkadaşlar eksi eksileri ittiği için L'de zıt işareti artı ile yüklemiş olur. Birinci ifademiz doğru. iki. İkinci aşamada elektroskopun yaprakları önceki aşamaya göre biraz kapanır. Arkadaşlar ilk önce etkili elektriklenme gerçekleniyor. Yani L kısmı artı ile yüklemiş oluyor. Artı arkadaşlar eksileri en uzak tarafından kendi kendine doğru çeker. Artı arkadaşlar elektroskopun yapraklarından arkadaşlar bu tarafa doğru eksileri hareket ettirir. Yani arkadaşlar K levhasının eksi yük miktarı artarken elektroskopta yapraklardaki yük miktarı azalır. Yapraklardaki yük miktarı ile tabii ki aradaki açı doğru orantılıdır. Biraz kapanır, yük kaybeder, biraz kapanır. İkinci ifade doğru. Ve üç. D uzaklığı azaltılırsa L levhasının yük miktarı artar. Arkadaşlar etkili elektriklenmede önemli olanlardan bir tanesi aradaki uzaklıktır. D mesafesi azaldıkça levhalar birbirine daha çok yaklaşır. Daha çok yaklaşınca daha çok elektronlar arkadaşlar bu tarafa doğru gider. Yükler arasında etkileşme daha çoktur. Elektron daha çok kaybettiği için arkadaşlar zıt işareti artı yük miktarı artmış olur. L levhasının yük miktarı artar. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı bir, iki, üç E'dir.